Sen nasıl yakışıklıymışsın ya? Ha? Bu nasıl güzellik ya?
Yiyor musunuz yemekleri?
Teşekkürler. Hadi binin otobüse.
Gelin bakalım. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş, koşturmadan.
Aç bakalım elini. Aferin. Aferin size.
Şahin önce o şeyi dediğiniz gibi İlçe Anadolu'su. İlçe Anadolu'su.
Camimiz.
Zaten etrafınıza bakarsanız her şeyi görürsünüz. Camlar var ya. Kameraya da çıkıyorsunuz. Bak sen de bak kameraya. Uçmak için.
Özellikle kediye bak, kediye.
3-4 dakikaya oradayız.
İnsanları görüyor musun? Bak yine sandalyelerini atmış, gibi şey atmışlar. Hadi eski. Var mı Antep'te? Şeyi de atmış.
Maskeleri tak.
Sıraya geçin, göreceğiz
Ben en çok sevdim.
Güzel güzel. Öne yaklaşın siz de. Burayı geçmek yok. Beraber yürüyoruz.
Ben gerçekten böyle sanmıyorum. Ne çıkarıp yok. Bak.
Gel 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 şuraya otur. Gel bak.
Bir kere böyle
Tamam. Tamam, buraya bak.
Beğendiniz mi yelkenliği?
Evet.
Önümüzdeki teknemizin adı Optimist. Optimist Türkçe'de iyimser demek. Biz 6 yaşında başlayıp 15 yaşına kadar sizin gibi arkadaşlarımıza, öğrencilerimize Optimist teknesinde eğitim veriyoruz. Aynı şekilde
Tabii ki bu çocuklarımız Gaziantep'in Oğuzeli ilçesinden geliyorlar, bir köy okulundan geliyorlar. Daha önce hiç deniz görmemiş çocuklarımız, 13 tane çocuğumuz. İpek Yolu Rotaract Kulübü Başkanımız İsmail'in çalışmalarıyla, çabalarıyla Gaziantep'ten geldiler. Başta Mezitli Belediyesi ve onun çok değerli başkanı Neşet Tarhan olmak üzere, Rota Yelken Kulübü olmak üzere çocuklarımıza çok değerli anılar biriktirme yolunda bizlere büyük katkı verdiler. Çocuklarımız önce bir tekne gezisiyle Mersin'i denizden gördüler. Şimdi burada Yelken Kulübü'nde de simülasyon eşliğinde yelken kullanmayı, yelkenli optimist kullanmayı öğrendiler. Neşet Başkanımız sağ olsun onlara hem Yemek verdi hem de nutuk kitabını hediye etti. Şimdi de üstü açık otobüste Mersin'i gezeceğiz. Ben bu proje kapsamında bizlere büyük katkı veren Mersin Rotaract, Akdeniz Rotaract, Kızkalesi Rotaract Kulübü ve tabii ki asıl proje sahibi İpek Yolu Rotaract Kulübü başkanlarımıza, bölge Rotaract temsilcimize ve Neşet Başkan'a çok çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Burçin Altuntaş Yardım. Bugün Gaziantep'ten gelen 13 tane çocukla birlikteydik. Onlarla sabahtan başlayan çok güzel aktiviteler yaptık. Mümkün mertebe aslında denizi bilen herkesin denizle alakalı bir anısı vardır. Denizi gördüğümüzde aklımıza, onu ilk gördüğümüzde belki nasıl korktuğumuz, belki nasıl heyecanlandığımız gelir. Daha önce hiç denizle karşılaşmamış çocukların şu anda denizle birleştiği için ve onların da artık denizle alakalı bir anısı olduğu için ve bunun da deniz kadar sonsuz olacağını umut ediyoruz. Emeği geçen belediye başkanımıza, guvernörümüz Serhan Antalyalı'ya ve bu projeyi akıl eden ve bizlerle paylaşan ve bu noktalara getiren başkanımız İsmail'e çok teşekkür ediyorum. Bugünkü katkıları ve bize de bu anıları sağladıkları için.
Merhabalar, ben İsmail Karakurt, Gaziantep İpek Yolu Rotaract Kulübü Başkanıyım. Biz birçok proje yaptığımız gibi bir projemizden bir tanesi de Gaziantep Oğuzeli ilçesinin Yalnızbağ köyünde çocuklardan bir araya geldik. Onların okullarında ufak tefek eksikliklerimiz vardı. Onları giderdik. Sonra dedi ki daha ne yapabiliriz? Bu çocuklara bir hayaliniz var mı diye sorduk. Küçük hayaller, çok güzel hayaller geldi ama bizi en etkileyen, en derinden yaralayan şeylerden bir tanesi gerçekten hiç deniz görmediklerini, televizyonlarda sadece gördüklerini ve nasıl olduğunu. Hatta çocuklarımızdan bir tanesi denizin kokusu nasıl oluyor, ben öyle bir şey duymuştum dediği için bizim bir duygulandık. Neler yapabiliriz diye düşünmeye başladık. Hemen guvernörüm Serhan Antalyalı'yı aradım. Guvernörüm, böyle bir şeyden karşılaştık, neler yapabiliriz dedim. Sağ olsun guvernörüm hemen projeleri ve planlamayı hemen yaparak harika bize bir proje karşımıza çıkardı. Bu başta Mezitli Belediye Başkanım, Serhan Guvernörüm, Burçin Beretem hepsi ve Yelken Kulübü olmak üzere hepsine teşekkür ederim. Gerçekten yolculuk esnasında çocukları sabah alırken sabaha kadar uyumadıklarını, işte televizyonda deniz yine baktıklarını, nasıl bir şey olduğunu, bunun heyecanından uyumadıklarını, sabah yine gelirken çok heyecanlardı. Ne zaman geleceğiz, ne zaman geleceğiz? Ve denizi gördükleri zaman inanılmaz bir şekilde o gözlerindeki pırıltıya gördükten sonra bizim en büyük mutluluğumuz o oldu. Bu projeyi destekleyen, yardımcı olan dediğim gibi herkese tek tek teşekkür ediyorum. Projemizin detayları, diğer ayakları da olacak. Yine farklı illerde farklı böyle çocuklarımız var. Onları da Serhan Guvernörümün desteğinden yine çocuklara sonsuz deniz güzelliğini yaşatmaya çalışacağız. Biz bu projeye çıkarken mavi düş, mavi umutlar diye çıktık ve çocukların hayallerine ufak bir mavilik katmaya çalıştık.
Hadi aslan topla gidiyoruz.
Değişiklik oldu. Hadi gidiyoruz İsmail.
Aşağıda alt tarafta liman bölgesi var. Limandan gelen malzemeler, yükler burada şu gördüğünüz küçük küçük kulübeler var ya. Taşınıyor, geliyor, insanlara aktarılıyormuş. Bundan 1000 yıl, 2000 yıl kadar önce. Sonra zamanla insanlar buradan göç etmişler. Yalnızca sütunlar kalmış. Sütunları görüyorsunuz değil mi? O sütunlar 300 adetmiş burada, 200 adetmiş. Hepsi ta yukarıya kadar sıralıymış. Zamanla yıkılmışlar. Daha önce gördünüz mü böyle bir alan?
Hocam.
Bu gördüğünüz alan ilk ticaret alanlarından biri. Zamanla zamanla birleşmiş sizin Antep'te güzel bir Bakırcılar Hanınız var. Bakırcılar Hanınıza benzemiş zamanla. Ankara'daki Kapalı Çarşı'ya benzemiş. Burada insanlar alışveriş ediyorlarmış, yaşıyorlarmış, zamanlarını geçiriyorlarmış.